Karlı dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Kasabaya inen Heidi, Peter'in gizli yerini keşfetmek isteyen Teresa, William ve Carl'ın bir konuşmasına şahit oldu.
Dün amcanın torununu gördüğümüzde ona gerçekten çok yaklaşmıştık. Ben bulabileceğime eminim.
Heidi Peter'i zamanında uyardı.
Ama Teresa, William ve Carl hazinenin peşinde.
Aha, olamaz.
Çeteyi yanlış yöne sevk eden ikili ağaç evi kurtarmayı başardı.
Oyuna gelmişiz.
Sonunda Peter gizli yerini Heidi'ye gösterdi.
Aa.
Heidi ile Peter ebedi dostluklarının göstergesi olarak bir ant içtiler.
Arkadaşlığımız sonsuza dek devam edecek.
Bu da bizim ağaç evi andımız. <laughs>
Dışarıda Bir Gece.
Ne kadar da güzel. Sanki bütün gökyüzü alev almış gibi. Gölün orası da çok güzeldir şimdi. Hmm, bütün gün tek kelime bile etmedin. Peter.
Ne? Ha?
Sen iyi misin?
Hmm, evet, iyiyim.
Bana her şeyi anlatabilirsin Peter. Bir and içtik.
Hmm. Sonbahar moralimi bozuyor.
Neden?
Ağaç evden ayrılmam gerekiyor. Keçilerimden de.
Ha, keçilerinden neden ayrılasın ki?
Çünkü okula gitmem gerek.
Aa, yani okul o kadar kötü mü?
Benim için okulda durmak zor. Gittiğin zaman bütün gün orada olmak zorundasın. Saatlerce aynı sandalyede oturman gerekiyor. Ve sonra bir de ev ödevi vardır.
Ama yeni şeyler öğrenirsin değil mi?
Dağlarda da yeni şeyler öğreniyorum. Keçilerimle.
O kadar da kötü olamaz canım.
Ha, evet olabilir. Gel hadi sana göstereyim. Heh, otur.
<laughs> Aa, e, peki e, Bay Peter.
Evet. Kralı kimdir? Ee, e, neresiyse işte. Bin yıl önce yaşamıştır.
E, ne? E, e, nerenin kralı ama e, ben ben
Neresiyse işte dedim. Ev ödevini yapmadığın çok açık küçük hanım.
e, ama
Aması yok. Yüz satır yazacaksın. Ve satırlarını taşıracak olursan da hepsine başından başlaman gerekecek.
ama ben yazmayı bilmiyorum ki.
Ah! Küçük keçi yazmayı bilmiyor, öyle mi? Bunlar da Carl ve çetesi. Seninle hep alay ederler. Heh. Yazmaya başladığınızı göremedim Bayan Heidi.
Ama
Bayan Heidi yüz satırı bitirinceye kadar kimse bu sınıftan çıkmayacak.
Bayan Heidi, bizi burada daha ne kadar tutmayı planlıyorsunuz bakalım?
Aa!
Ha? A, o, Heidi. Ağlama lütfen. Sadece şaka yapıyordum.
Ben de okula gitmeyeceğim.
Bana kalsaydı eğer gitmezdin. Ama buna yetişkinler karar verir. Ve öğretmeni kastediyorum. O çirkin kayıt formlarıyla evinin kapısına kadar gelir ve hayır diye bir cevabı kabul etmez. Kesinlikle. Ah.
Öğretmen mi dedin sen?
Hı?
No.
İyi akşamlar amca. Soğuk havalar yaklaşıyor anlaşılan. Sonbahar başladı artık, öyle değil mi?
Havadan konuşmaya gelmemişsindir. Hadi ne söyleyeceksen söyle Traber.
Sohbet etmek işine gelmez değil mi?
<laughs> Öğretmenin burada ne işi var?
Torununla ilgili konuşmaya geldim. Şey, biz bu kış Heidi'yi de okulda görmeyi umut ediyoruz.
Sen içeri gir Heidi. Yemek için sofrayı hazırla. Ben de Bay Traber'la konuşup geleceğim.
İyi akşamlar Heidi.
İyi akşamlar Bay Traber.
Yakında görüşeceğimizi umuyorum.
Söylediği şeyi duydun mu Cik Cik? Görüşecekmişiz.
Eğitimin önemini sen de biliyorsun amca. Dünya görüşünü genişletir. Heidi'nin geleceğini de düşünmelisin.
Israr etmene gerek yok Bay Traber. Heidi'yi ne bu kış ne de başka bir kış okula göndermeyeceğim.
Umarım tekrar düşünürsün amca. Bu senin için.
Öğretmen o çirkin kayıt formlarıyla evinin kapısına kadar gelir ve hayır diye bir cevabı asla kabul etmez.
Hemen şimdi gitmelisin.
Hı.
Sevgili amca, sana iyi haberlerim var. Frankfurt'taki işimi sağlama almayı başardım ve yakında Heidi'yi yanıma alabileceğim. Gelecek baharda onu almaya geleceğimi duymak seni de mutlu edecektir.
Hmm.
Büyük baba.
Sana içeride kalmanı söylemiştim.
Seni, seni üzen şey öğretmenin verdiği o kağıt oldu, öyle değil mi? Benim kısa zaman sonra...
Haydi, bu yetişkinlerin meselesi kızım. Sen buna karışma. Hı.
Ha? Hmm. Ama bana ne olacağını bilmek hakkım. Bana da söylemek zorundasın büyük baba. Aa! Hmm. Kasabadaki o insanlar çok haklıymış. Aksi ve huysuz bir adamsın sen.
Bir daha sakın benimle böyle konuşmaya kalkma.
Aa!
Hemen içeri gir ve yatağına çık. Bu akşam sana yemek de yok.
Hayır. Oh, oh, oh.
Sen neden okulda değilsin küçük hanım?
Me, küçük keçi. Kral bilmem neden haberi bile yok onun. Okula gidemez ki.
Hayır, gitmeyeceğim.
Gidip biraz edep öğreneceksin.
Hayır.
İçeri gir kızım. Öğretmen seni çağırıyor. <laughs>
Hayır, içeri girmeyeceğim. Sakın korkma Cik Cik. Ben yolu biliyorum. Hem ayrıca bu okula gitmekten daha korkunç olamaz ki. Burada korkacak hiçbir şey yok Cik Cik. Hem de hiçbir şey. Ha? Ha? Ha?
Aa! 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 Aa, Joseph, beni buldun demek. Burada olmana öyle sevindim ki. <laughs> Yarın sabah birlikte göl mağarasına gideriz. Ama bu geceyi ağaç evinde geçireceğiz. Sen aşağıda kalabilirsin. Bekçilik yaparsın. Küçük yıldızım, beni bulurlarsa okula gitmek zorunda kalacağım. Okula gitmeyi hiç istemiyorum.
Haydi. Haydi. Uyanma vakti geldi. Ne kadar tembel bir kız bu. Ha? Haydi. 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 Haydi.
Nasıl? Neredeyim ben? Aa, evet, ağaç evinde. Haklısın Cik Cik. Mağaraya gitmeden önce bir şeyler yememiz gerek. <laughs>
Bu gürültü de ne böyle?
Günaydın Brigitte.
A, amca?
Heidi burada mı?
A, Heidi mi? A, hayır, neden burada olsun ki?
Çünkü kulübede bulamadım. Peter! Peter hemen aşağı in.
Eh, amca, ne oldu? Heidi nerede? Ha?
Kaybolmuş.
Kayıp mı? Ah!
İyi ama bir yerlere gitmiştir.
Şey, belki şey de olabilir. Benim gizli yerimde. Ya da belki gölde.
Göle neden gitsin ki?
Biz yazın oraya çıkmıştık. Bir mağara var. Karl ve arkadaşlarını orada atlatmıştık.
Ha, şimdi hatırlıyorum. Ben gidip oraya bakacağım. Sen de gizli yerine bak, tamam mı?
Hı hı.
Onu bulursan bir kez üfle. Bulamazsan iki kez. Sonra da belki döner diye bizim kulübeye koşarsın. Ve dönerse boruyu bir kez daha çal.
Hı hı.
Ne kadar da güzel.
Kışın saklanmak için çok uygun bir yer. Hem mevsim değiştiğinde ve okullar kapandığında aşağı inip Peter'e sürüde yardım edebiliriz. <laughs> Hadi gidip yeni evimize bir bakalım.
Haydi, yukarıda mısın? Haydi. Hı? Hmm. Taze ekmek kırıntısı. Buradaymış. Çıkalı da pek fazla olmamış. Ha? Ha?
Hı? Hı? Hmm.
Ve burası da benim yatak odam olacak. Böyle daha güzel oldu değil mi? Sen ne düşünüyorsun Cik Cik? Hey Joseph, orası benim yatağımdı şaşkın. Gördün mü? Cik Cik bile yanlış yerde uyuduğunu anladı. <laughs> Tartışmayı kesin bakalım. <laughs> Aa, hayır durun. Size durun dedim. Yeni evimizi mahvediyorsunuz. Size durun dedim. Cik Cik geri dön. Cik Cik. Ah, ah. Hadi gel Joseph. Cik Cik'i hemen bulmamız gerek. Büyük anne bana şöyle demişti. Göremiyorsan eğer yolunu hissederek bulmaya çalışman gerekiyormuş. Cik Cik, Cik Cik. Sen çok huysuz bir adamsın.
<clears throat> Evet haklı. Cik Cik, Heidi nerede? Yakınlarda olmalı. Heidi!
Cik Cik, neredesin? Oh. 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 Oh.
Aa, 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 aa. Joseph! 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 Oh, hayır! Joseph!
Hı? Hı? Heidi, bu sen misin? Joseph, aferin sana. Heidi de yanında mıydı?
Büyük baba!
Heidi! Heidi!
Geliyorum!
Heidi!
Büyük baba!
Heidi, sen olduğun yerde kal. Ben sana geleceğim.
Ah! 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 Büyük baba!
Konuşmaktan vazgeçme Heidi. Beni sana doğru yönlendir.
Buradayım! Buradayım büyük baba!
Konuşmaya devam et Heidi. Neredeyse yanındayım.
Daha fazla tutunabileceğimi hiç sanmıyorum. Aa, aa, büyük baba! Aa, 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 aa. Büyük baba!
Hadi artık evimize dönelim. Heidi, neden o şekilde kaçıp gittin?
Özür dilerim. Peter bana okuldan bahsetmişti ve o korkunç öğretmeninden de. Sonra da e, şey e, onunla konuştuğunu gördüm. Sana o mektubu verdiğini ve e, şey e, büyük baba,
Hmm. Hmm?
beni o okula göndermeni istemiyorum.
Dinle Heidi. Bay Trevor çok iyi bir adamdır. Peter'in aksini söylemesine izin verme. Ve okul da o kadar korkunç değildir aslında.
Sen okula gittin mi büyük baba?
Senin yaşlarındayken evet. <laughs> Evet. Ama bu kış yaşlı ve huysuz bu adamla birlikte o kulübede kalacaksın.
Sana öyle dediğim için üzgünüm.
Hmm.
Ama o zaman bu kış beni okula göndermeyecek misin?
Hmm.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ama bu şekilde kaçıp gitmeyeceğini anlaman gerekiyor küçük hanım.
Evet büyük baba. Bunu anlıyorum ve bir daha asla kaçmayacağım, söz veriyorum.
<laughs>
Madem beni okula göndermeyecektin, sana sorduğumda bunu neden söylemedin?
Söylemem gerekirdi Heidi. Özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Hmm. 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 Ah. Ha? Haydi! Haydi!
Peter!
<laughs>
<laughs>
Haydi! <laughs> Haydi! <laughs> Neler oldu sana? Ödümüzü kopardın. Neden kaçıp gittin ki?
Ben şey okula gitmeyi istememiştim.
Oh, gerçekten mi?
Evet, gerçekten keçi çobanı. Heidi'ye anlattığın hikayeler konusunda dikkatli olmalısın. Onun hayal gücü seninkinden de geniş.
Ben özür dilerim. Böyle olsun istemedim.
Büyük babam bu kış onunla kulübede kalacağımı söyledi.
Ha?
Hı hı.
Bu sabah gölü görmen gerekirdi. O kadar güzeldi ki Peter.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hmm.
Heidi'yi yanıma alabileceğim. Gelecek baharda onu almaya geleceğimi duymak seni de mutlu edecektir.
Kimse seni benden alamayacak. Hiç kimse.